Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni dersimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, geçen hafta Eşşahsiyatül Misaliye, örnek şahsiyetleri bitirmiştik. Yeni ünitemiz El-İbadat ünitesine geçtik. İnşallah bugün El-İbadat ünitesini sizlerle beraber işlemeye çalışacağız. Evet, El-İbadat ne demek? İbadetler arkadaşlar. İlk dersimizde ne görecekmişiz? Et-Dersül evvel birinci derste salavatül hamse, beş vakit namaz e, şeyini, bölümünü göreceğiz arkadaşlar. Et-Dersül sani ikinci dersimizde ise Es-savmu. Ney? Es-savmu oruç. Et-Dersül salis üçüncü dersimizde El-A'yadü'd diniye, dini bayramlarımızı göreceğiz arkadaşlar. Evet, Et-Dersül evvel Es-Salavatül Hamse ile başlayalım. Beş vakit namaz. Burada abdest alışıyla ilgili cümleler ve kelimeler var. Pardon, kelimeler var. Ondan sonraki sayfada da cümleleri kuracak. El-vudu abdest manasında. Gaslül yedeyni elleri yıkamak. El mazmazatu buruna, ağza, e, buruna arkadaşlar çalkalamak manasına da geliyor. Buruna su vermek manasına da geliyor. Yani mazmaza tamamen e, oradaki pislik gidesiye kadar yıkamak manasında. El, iştin, el e, istinşak da aynı şekilde ağzı çalkalamak, ağza buruna su vermek manası da e, çıkarabiliriz buradan. Mazmazatun ağız e, su vermek, el istinşak buruna nedir arkadaşlar? Su vermek, tam tersi olacak. Biraz önce e, yanlış söyledim. E, el mazmazatü ağza su vermek, el istinşak buruna su vermek. Gaslül vecihi, gaslün biliyorsunuz hepsinde geçiyor, yıkamak manasında. E, gassaletün mesela işte çamaşır makinesi aynı kökten geliyor. Gaslül vecihi e, yüzü yıkamak. Gaslül yedeyni elleri yıkamak. İlel merafik kollara, dirseklere kadar, merafik dirsekler manasında. E, meshul ra'si e, başı meshetmek. Meshul uzuni vel unugi kulakları ve boynu ne yapmak? Meshetmek. Gaslül ricleyni ayakları yıkamak manasında arkadaşlar. Evet. Bunları arkadaşlar birer defa defterimize yazalım. En az üç defa okuyalım.
Bir sonraki sayfada es-salatu namaz, namaz kılınmasını bizlere gösteriyor arkadaşlar. El-gıyamu ayakta durmak, er-rükû'u sec-, e, rükû etmek, es-sucud secde etmek, salatül fecri e, sab- sabah namazı, sa-, e, salatü zuhri öğle namazı, salatül asri ikindi namazı, salatül mağrib akşam namazı, salatül işa yatsı namazı, salatül cumati cuma namazı arkadaşlar. Evet, namaz şekillerini, e, namaz kılınmasını ve de namaz e, vakitlerini arkadaşlar bir defa deftere yazıp en az üç defa yine ne yapıyoruz? Okuyoruz. Hızlı geçmiş olabilirim. Bir önceki videolarda da söyledim. Durdurup geri alma şansınız var ve de e, bu şekilde kaç, kaçırdığınız anlamları ne yapabilirsiniz? Tekrardan yazabilirsiniz. Evet. Bir sonraki sayfada artık bunlarla ilgili cümleler kurmaya başlamış. Ne diyor bakalım? Tevetta'tu abdest aldım. Lis salati namaz için. Li için manasına, salati namaz için. Namaz için abdest aldım. Salli kıldı. Ali Ali kıldı. Salatü zuhri neyi kılmış? Öğlen namazını kılmış. Neyle beraber? Me'al cemaati cemaatle beraber. Salatül işa yatsı namazı ba'de sonradır. Salatül mağrib akşam namazından sonradır. Salleyna kıldık. Salatül fecri sabah namazını kıldık. Ne, nerede? Fil mescidi mescitte e, yani e, camide arkadaşlar. Mescit cami manasına da geliyor. Okulumuzun mescidi de yine küçük, bizim Türkiye'de küçük mescitlere, küçük e, insanların kendi işte iş yerinde vesaire kıldığı yerlere de mescit deniyor. Zehebe gitti. Ettullab öğrenciler ilel me, e, mescidi nereye? Camiye. Me'al muallim öğretmenle beraber. Me'a beraber, el muallim öğretmenle. Garatü okudu. Garaet pardon. Garaet okudu. El muallimetü bayan öğretmen. El Kur'anül Kerim Kur'an-ı Kerim okudu. Sallet kıldı. Et talibat kız öğrenciler. Et talibat kız öğrenciler. Yukarıda ettullab öğren, e, erkek öğrenciler manasında geçiyordu. Buradaki talibat kız öğrenciler. Neyi kıldılar? Salatü zuhri öğlen namazını fil mescidil medreseti, okulun mescidinde kıldılar. Evet, alt tarafa sayfa yüz otuz bire baktığımızda e, burada neler var arkadaşlar? E, bir cetvel var ve namazın arkadaşlar e, kaç rekat kılınacağıyla ilgili tablo var arkadaşlar. Bu tabloyu da bir inceleyelim. Esmaül Salavat, namaz isimleri, el farzu farzı, es sünnetü sünneti arkadaşlar. Salatül fecri rek'aten iki rekat, rek'aten iki rekat manasında geçiyor arkadaşlar. İşte salatü zuhri erba rekat, dört rekat, e, sitte rekat, altı rekatta ne diyor arkadaşlar? Ee, sünneti diyor arkadaşlar. Yine burada salatül asri ikindi namazı erba rekat, erba rekat, dört rekat sünnet, dört rekat farz manasında. Ee, salatül mağrib aynı şekilde e, bu da arkadaşlar e, akşam namazı selase rekat, üç rekat farz, rekaten iki rekat sünnet manasında. Salatül işa e, yatsı namazı e, erba'a rekat, dört rekat e, farz, sitte rekat, altı rekatta sünnet manasında geçiyor arkadaşlar. Şimdi burada e, bizden parçayla ilgili değil de e, bu zamana kadar işlediğimiz konuyla ilgili sorular soruyor arkadaşlar. Bu soruların e, sizler evde ne yapacaksınız? Yapacaksınız arkadaşlar. Bu e, dersimizdeki bu haftaki ödevimiz bir, e, o abdest konusuyla ilgili say- olan sayfayı e, defterimize yazacağız. İşte namaz vakitleriyle ilgili e, kısımdaki yeri de yazalım. Bu tabloyu da defterimize yazalım arkadaşlar, Türkçe anlamıyla birlikte ve bu soruları da cevaplayalım ve Arapça dersimizin bu haftaki dersini tamamlamış olalım arkadaşlar. Bir sonraki hafta kaldığımız yerden devam edip etmek üzere arkadaşlar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.